Arkadaşlar bir önceki etkinlikte şekillere odaklanmıştık, renkleri es geçmiştik. Burada renkleri kodluyor olacağız. Kodlayarak ilerliyor olacağız. Ee, ben her bir renge bir sayı vereceğim. Tesadüfen şu an vereceğim. Ee, siz bu sayıların yerlerini değiştirebilirsiniz. Ee, burada altı farklı renk olduğu için ben altı farklı sayıyı eşleştirmesini isteyeceğim Yasemin'den. Bunu iki kez tekrar edeceğim ve aklında tutmasını isteyeceğim. Sevgili Yasemin, sarı bir olsun, gri iki olsun, mor üç olsun, mavi dört olsun, yeşil beş ve kırmızı da altı olsun. Bir kez daha tekrar ediyorum. Sarı bir, gri iki, mor üç, mavi dört, yeşil beş, kırmızı altı olacak şekilde söylediğim renkten başlayarak, yani sayıdan başlayarak çizimini tamamlamanı istiyorum. En yakınındakine ilerleyerek devam edebilirsin. Hazır mısın? Hı hı. Birden başlıyoruz. bir, üç, beş, altı, beş, beş, altı, iki, altı, beş, iki, üç, altı, dört, bir, üç, beş, dört, altı, bir, iki ve şimdi de dört. Tekrar iki, beş, iki, üç, altı, beş, bir, dört, çok iyi gidiyoruz. altı, bir, ilerledi. Uzaktakine gitti bu sefer. üç şeklinde e, sayıları komut olarak verip e, çizgiyi çizmesini istiyoruz.